Selam bebeğim. Normalde beni hep bu açılarda görüyorsunuz. Fakat bugün ekipman ve oda vlogu yapacağız. Havalı klip gelsin. Evet, buraya havalı bir klip koymaya çalıştım böyle. Oğlum bu gözlük ne kadar güzelmiş lan. Kırık gözlüğü mü taksam yoksa tek kaş gösteren gözlüğü mü taksam bu vlogda? Kırık gözlük daha iyi. Bunun yenisi gelecek. Bunu sipariş ettim. Ve oda vloguna başlayalım bebeğim. Eren Bey, Eren Bey. Bu. Hatta dur lan şu ışığı da yakayım. Havli olsun. Odaya girdiğiniz an karşınızda mükemmel bir setup karşılıyor bizi. Tabii ki şurada beyaz ejder aşkım var. Şurada da eski bilgisayar ve onun setup'ı duruyor. Şimdi direkt göstermeye başlayalım. İlk önce böyle bir kabasını göstereyim gençler. Kendim de gözükeyim. Şuradan başlayalım. Şu tarafa doğru gidelim. En güzel yerler oraları çünkü. Burada bizi böyle 3 boyutlu bir... Bak bunu kendi elimle yaptım. Burada bizi böyle 3 boyutlu bir duvar karşılıyor. 3 boyutlu strafor taş efektli duvar. Burada LED panelimiz var gençler. Godox'un. Bütün ekipmanların ismini söylemeye çalışacağım. TikTokçu ışığımızı da açalım abi, dur. Bak bu ışık çok havalı. Bazen videolarda gözüküyor. Pat. Şöyle tatlı bir TikTokçu ışığımız var. Şöyle döndüğümüz zaman buna en son geleceğim arkadaşlar. Burada detaylı bir sürü ıvır zıvır var. Asıl hepinizin beklediği bilgisayar, monitör, klavye, mikrofon, bütün araçlara bakacağız. Burada bir tane Elgato'muz var. Elgato Green Screen var. Şurada bir tane Godox'un CL10 sanırım. Böyle duvarı renkli yapan bir ışığı var. Bakın şurası da hafif pembe arkası. Yavaştan ilk önce eski bilgisayardaki sistemi göstereyim. Tabii ki buradaki monitör yönü. Bak böyle FPS mod gibi yapayım mı? Dö. Eski bilgisayarı odadan çıkartmaya kıyamadığım için şöyle eski birazcık kırık dökük bir masaya koydum. Orada eski canavarımız var. Tabii ki beyaz ejderin yanına yaklaşamaz bile. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Şu sen nesin yavrum? <laughs> Eski bilgisayarımız var. Burada artı olarak buna çok fazla böyle bir sistem koymadım. Bunun sadece monitörü çok güzel. Bu monitöre kablo aldım gençler. O monitörü de buraya alacağım. Böyle uzay mekiği gibi monitör yapacağız buraya. Burada Piranha'nın normal böyle bir klavyesi var. Burada asıl olayı zaten bu. Dediğim gibi bu ana sisteme dahil olacak. MSI'ın 24 inçlik bir canavar var. Bu monitör gerçekten güzel bir monitör. Bir gaming monitör gençler. 144 Hz destekliyor. Tabii ki de bu monitörün açıklama kısmında linkini göreceksiniz. Bak hatta curved monitör aga. Mükemmel bir parça. Tabii ki şu arka planın güzelliğine bakar mısın? Ne kadar da güzel bir arka plan. Bunu da öpeyim. Kendimi öptüm. Eren Army öptüm aslında. Hayatımda YouTube'da bana yaşattığınız en güzel andı ya bu. Süper bir andı. Eski canavarda RTX 2060 ya da 2070 Super vardı galiba gençler. Onun dışında çok sağlam bir sistem değildi. Birazdan beyaz ejdere geçeceğiz. Şu yakışıklığa bakar mısın? Burada LED'leri yönetmek için gerekli kumandalar var. Şimdi yavaştan şu tarafa geçelim bak. Oo bekle bekle. Oraya geçmeden şöyle başlayalım. Burada MSI'ın efsane bir koltuğu var abi. Bu koltuk var ya, en üst segmentteki koltuklardan bir tanesi. Bak arkada setup'ı alıp şöyle şu koltuğa bakar mısın? Şu güzelliğe bakar mısın? Tabii ki de bu koltuğun linkini açıklama kısmında göreceksiniz. MSI'nin Max serisinden CH130 koltuğu. Bu koltuğun güzel özellikleri var. Bak böyle bak. Böyle uzay pilotu gibi şurada böyle vites kolu gibi bir şey var gençler. Onu böyle çektiğin zaman <laughs> Bir anda geri yatabiliyorsunuz. Burada video yayınladıktan sonra bazen şu şekilde rahatlayabiliyorum. Bak ayakları uzatıyorsun. Tamamen tamamen yatırdın ya abi. Ayakları uzatıp yatıyorum böyle. Nasıl? Güzel. Bekle ya Harley'cim, sana geleceğimiz. Pijamamız güzel mi? Oba! <laughs> Kalkalım. Bu cidden güzel rahat bir koltuk abi. Şimdi setup'a geçmeye başlayalım. Ve arkadaşlar evdeki her şey ejder oldu. Yani bak beyaz ejder lakabını taktık ya. Al sana <laughs> burada da beyaz ejder var. Bu cidden bilerek olmadı ama beyaz ejder ismini düşünürken cidden bunları düşünmüyordum ama her şey ejder oldu zaten. O da MSI. Şimdi ana setup'ımıza girmeye başlayalım gençler. Oğlum çok güzel duruyor şurada maşallah yazından, nazar boncuğu atından. Şimdi ilk önce Rode'umuzdan başlayalım tabii ki. Burada bizim yıllardır benim yoldaşım olan, dur ışıkta parlasın şöyle havalı dursun. Biliyorsunuz bir önceki Rode mikrofon kırılmıştı. Bu da yüksekliğinden kırılacak. Ben çok hor kullanıyorum. Yıllardır bak bunun kadar kaliteli bir mikrofon yok ya. Ben bir Rode aşığım. Ben bir Rode fanboyum abi. Bilmiyorum, ben bu mikrofonun kalitesine bayılıyorum ya. Rode NT USB. Kalite kalite. Sorucuma buradan böyle geçtiğimiz zaman bizi klavye karşılıyor. Peki bu klavyenin beyaz olmasına şaşırdınız mı? Bu klavyenin MSI olmasına şaşırdınız mı? Bak burada da ejder manitasını da yanına koyayım. Bu böyle set arkadaşlar. Set şeklinde MSI Vigor CK30 modeli. Güzel bir oyuncu klavyesi. Şimdi oyuncu klavyesinden bahsediyorsam burada en önemli sizin merak ettiğiniz şey sesi. Bu da gerçekten güzel bir klavye. Tabii ki ışığı mışığı da değişiyor. Işığını değiştireyim mi? Dur bunu mikrofona yakın göstereyim. Bak. Güzel bir gaming klavyesi. Sesi hoş, hissi hoş. Hoşunuza gitti mi? Bu klavye set haline geliyor gençler. Bunun da açıklama kısmında linki olacak. Burada da güzel bir gaming mouse'u var. Burada da güzel bir gaming mouse'u var derken elim ne kadar seksi çıkıyor lan. Bu set olarak geliyor tabii ki. Burada da yine ejder logolu bir mouse'umuz var. Bu biraz da pavyon ejder. Renkli ve ejder. Burada 5 tane atanabilir tuş var. Oğlum elim ne kadar damarlı çıkıyor lan. Buna böyle atama yapıp ileri geri vesaire. Ses açma kapama atıyorsunuz genelde. Fakat şimdi bakın burada ben bir çakallık yapıyorum. Professional olduğumuz için arkadaşlar. Bu şimdi Valorant'ta geldiğiniz zaman kafanıza HS atacağım zaman bunu kullanıyorum. Bu Valorant'ta, Minecraft'ta böyle bak. Bununla çok efsane klik yapıyorum. Bak şimdi 20 CPS yapacağım. İyi bakın. Gördün mü bak, bu gaming mouse. Burada da business mouse. Logitech'in farklı bir mouse var arkadaşlar. Bu business işler için kullanıyorum. Business. <laughs> Bunu business işler için kullanıyorum gençler. Bu mouse öyle bir sürü tuşu var. Bunu montaj yaparken kullanıyorum. Acayip kolaylık sağlıyor. Hatırlarsanız bu aynı mouse'da 3. kez alışım. Çünkü böyle buraya kesbiç falan atıyorum. Hızlı bir şekilde montaj yapabiliyorum. Derken şimdi monitörlere geçelim. Şimdi agacım bütün sistem bembeyaz. Tabii ki monitörümüz de bembeyaz. Zaten bunu hatırlarsanız beyaz ejderi topladığımız masada görmüştünüz. Burada gene Sans'ım var. Aşkım bir tanem. Fıstık kolum mahvetti ya, şu kola bak. Bu monitör MSI'nin modern MD271C modeli gençler. Bu monitörün çok fazla olayı var. Bayağı tatlı bir monitör. Şimdi bu monitör aslında hem şık hem business monitör. Böyle kaldırıp indirebiliyorsun. Güzel bir şekilde yükseklik ayarı yapabiliyorsun. Bakın şimdi mesela diyeceksiniz ki burası yamuk gibi duruyor. Niye? <laughs> Çünkü arkadaşlar bu monitör gençler şöyle Bak çevirebiliyorsunuz, bayağı o şekilde rahat oluyor. Ben buraya daha rahat otursun diye burayı çevirmiştim. Güzel yönler verebiliyorsunuz. Güzel monitör. Bembeyaz tabii ki setup'a yakışır şekilde. Ve gene klasik curved bir monitör. Bu monitör IPS panelli bir monitör ve 60 Hz'e yakın destekliyor. Bu daha çok gençler grafik odaklı böyle hani renkleri iyi veren bir monitör. 2020'de Red Dot Winner damgası almış. Arkasına geçtiğimiz zaman gene böyle havalı bir panel var. Burada bir kablo toplayıcısı var. Bunun en sevdiğim olayı yükselip alçalması var. Genel setup'a baktığınız zaman bakın şurada bir şey var arkadaşlar. Bu aslında N. <laughs> Hatırlarsanız yukarıda kafamın üstünde Eren yazıyordu ya ışıkla. N'yi bu monitörün altına koymak zorunda kaldım çünkü çok alçak duruyor. Birazcık biliyorsunuz boyum az çok uzun, 1.87 falan. Bak bunu böyle indirip kaldırabiliyorsun. Bu monitörü indirip kaldıramadığım için altına şöyle bir ışıklı N koydum. Burada da HP'nin 27S modeli var gençler. Bu da HP monitör. Bu da IPS ekran. Bunu da yıllardır kullanıyorum. Ama bu tabii ki babalardan bir tanesi. Ve buradaki MSI Gaming monitörü buraya koyduğum zaman burası böyle bir uçak gibi bir şey olacak. Diğer ekipmanlarımıza geçelim. Hoparlör olarak burada Logitech'in klasik çok basic bir monitör var. Çok yer kaplamasın diye. Hatta bunu böyle buraya saklıyorum gençler. Bunu da böyle yatırıyorum. Daha güzel oluyor. Sonracıma şimdi asıl olaya. Bu odanın en pahalı şeylerinden birisi. Galiba Beyaz Ejder'den sonra odanın en pahalı şeyi bu kamera. Kameramız arkadaşlar Sony A6600 4K bir kamera. Hatta bu abi gerçekten baba bir kamera. 4K zaten. Sony A6600'ün Sony A6000 serisinin en üst model kamerası. Bakın burada arkadaşlar hem şarj var. Buna sürekli batarya almadım. Her dakika buradan şarj oluyormuş gibi bu şekilde saatler çekim yapabiliyorum. Burada da capture karta bağlandığı HDMI kablosu var. Ekranda böyle inip kalkıyor, arada bakıyorum. Burada da Benpro BN 1675 tripod varmış. Basic bir tripod yani. Işıklara gelelim. Bu da LED panel. Şuradaki gördüğünüz sarı var ya, bu da onun kardeşi. Bu da Godox'un LDP 2600 modeliymiş. Bu da fiyat performans olarak güzel bir şey. Elgato vardı bunun şeyleri. Elgato bunun 3-4 katıydı. Ben bunu aldığımda bedava fiyatınaydı ama bu da bayağı pahalanmıştır. Onun üstünde aha böyle nasıl çekeceğim la? Bak bak böyle havalı olur. <laughs> Biraz silüet gibi çıkıyor ama şöyle çekeyim bak şimdi güzel olacak. Böyle çekeyim abi, böyle güzel olacak. Burada Logitech C920 klasik basic bir, aslında basic değil. Bu bir YouTuber. 2016 Eren diyorsunuz ya. 2016 Eren'in videolarını bununla yapıyordum gençler. Emektar bir webcam. Oğlum şaka maka onunla ne videolar çektik ya. Bu arada Logitech Brio 4K da var. Onu da göstereyim. Şurada bakın bu setup'ın içine dahil değildi. Kenar duruyordu. Burada da Logitech Brio 4K var. Ben bunu arkadaşlar dolar bir ara böyle fırlamış diye o ara almıştım. Yatırım gibi almıştım. Aslında her üst segment YouTuber'ın sahip olması gereken bir kamera. Bu şu an alabileceğiniz piyasadaki en kaliteli kameralardan birisi. O C920 aslında bir tık güvenlik kamerası gibi kullanıyorum. Webcam gerektiği zaman da canlı yayınlarda falan bunu kullanıyorum. Var ya şaka maka oğlum manyak bir kamera o. Şimdi en heyecanlı yere geçelim mi? Beyaz Ejder. Hatırlarsanız Tebilon'da bunu toplamıştık. Yeni canavarın diye güzel video yapmıştık. Bu arada tabii ki bu kasanın da linki açıklama kısmında olacak. Siz de Tebilon'da böyle canavar gibi kasalar toplayabilirsiniz. Hatırlarsanız Tebilon'a gitmiştik. Hatta orada videosunu çekmiştik. Bilgisayar toplayıcı abiyle, şu an adını hatırlamadım, kusura bakmasın.
Siz de bu tarz böyle canavar kasalar orada toplayabilirsiniz veya kendi bütçenize göre güzel kasalar toplayabilirsiniz. Manyak bir video çekmiştik orada. Beyaz ejderimize gelelim abicim. Bunun içi abi var ya, bunun içi cennet. Tamamen Tebilon ve MSI'ın bir şaheseri gibi bir şey. Çünkü tamamen MSI'den oluşuyor kasa. Bak şöyle önden de göstereyim, bayağı havalı bir şey. Burada tabii ki gençler 3070 Ti var. MSI Suprim GeForce RTX 3070 Ti var burada. Manyak, manyak bir ekran kartı bak. Ekran kartı o kadar sağlam ki, o kadar ağır ki beton yetmediği için burada bir tane destekleyicimiz var. Çok ağırdı bu, hatırlıyorum. Tabii ki soğutucu tarafında da gene MSI'nin güzel bir sıvı soğutması var. İkili double bir soğutması var burada. Sıvı soğutma, bu da RGB. Kasanın RGB'leri arkadaşlar atanabilir renklerden oluşuyor. Bakın böyle istediğimiz rengi verebiliyoruz. Benim en çok sevdiğim abi bu. Bak maviyi de seviyorum ama abi benim en çok sevdiğim bu ya. Bu beyazla birlikte şu renkler çok tatlı oluyor. Anakartta da gördüğünüz gibi MSI'nin yine üst segment bir anakartı var. Bunların arkadaşlar hepsinin linkini açıklama kısmında göreceksiniz. Anakart olarak da bu anakartın da linkini görebilirsiniz. Zaten Tebilon link koyacağım için aşağı Tebilon'a direkt bu beyaz ejderin direkt böyle Eren'in kasası beyaz ejder diye de zaten bir sayfası var. Oradan da görebilirsiniz. Direkt MSI anakartı oradan da bakabilirsiniz. Bakın şurada bir tane ejder var. O ejderin arkasında biliyorsunuz bir tane işlemci var. İşlemcimiz de gençler Intel Core i7 12700K, yani 12. nesil. Sanırım en son bu la 13 çıkmadıysa en son işlemci var bunun arkasında. Bura gerçekten bir şaheser ya. RAM tarafında Vengeance'ın RAM'leri var. 16 16 32 GB'lık toplamda. Bir tane de 1 TB'lık SSD'miz var. Fakat şimdi burada biliyorsunuz bakın GeForce, Nvidia GeForce RTX ya bu. Ekran kartını biraz daha detaylandırmamız lazım. Çünkü burada bir fark var. Bakın GeForce RTX yazıyor ya. Ray Tracing yani ışın izleme teknolojisi var. Artı olarak DLSS teknolojisi diye bir şey destekliyor gençler bu ekran kartı. Aslında Nvidia'nın bütün ekran kartları bunu destekliyor. Peki DLSS nedir? DLSS manyak bir teknoloji. Şimdi videolarda arka planda akar, ben de size DLSS'i anlatayım gençler. DLSS teknolojisinin olayı şu. Oyunlarda daha fazla FPS almanızı sağlıyor. Bunu ölçeklendirme teknolojisiyle yapıyor. DLSS'in desteklediği oyunlarda DLSS'i açtığınız zaman ortalama %30'a kadar daha fazla FPS alabiliyorsunuz. Çünkü bu teknolojiyle birlikte FPS dediğimiz şey kare hızı demek ya. O karedeki pikselleri ölçeklendiriyor. Bu şekilde daha fazla FPS almanızı sağlıyor. RTX'te zaten biliyorsunuz Minecraft'ta falan böyle. Ray Tracing demek ışık izleme teknolojisi demek. Ray Tracing olduğu zaman gerçeğe en yakın ışıkları görebiliyorsunuz. Öyle bakarken <laughs> diyorsunuz ya. Minecraft RTX'i biliyorsunuz Bedrock'ta falan var. Bu videodaki bütün ürünleri ve kasayı tabii ki de gene açıklama kısmındaki Tebilon'dan bakabilirsiniz. Daha farklı bütçenize uygun şeyler de bakabilirsiniz. Direkt aga ben Eren'deki kasanın aynısını istiyorum. Beyaz ejderi istiyorum. İçinde MSI RTX olsun, tıpatıp aynı sistem olsun diyorsanız adamlara dedik ki aga bari bir kasa topluyoruz. Eren'in kasası diye bir sayfa açın diye. Şu an bu kasanın veya içindeki ekipmanların arkadaşlar fiyatını söyleyemiyorum. Çünkü biliyorsunuz dolar her dakika inip çıkıyor. O yüzden güncel fiyatı öğrenmek için de açıklama kısmındaki linkleri kontrol etmenizi tavsiye ederim. Çünkü ben şu an aga ben bu kasayı şu kadar aldım, parçaları şu kadar aldım dersem fiyat inmiş çıkmış olabilir, farklı şeyler olmuş olabilir. O yüzden tam net fiyatı, tam güncel fiyatı görmek için açıklama kısmındaki linkleri kontrol etmeyi unutmayın.
Kasada unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Bu kasanın en güzel özelliklerinden birisi de gençler, burada bir wireless var. Bu wireless manyak bir muhabbet aga. Bakın arkadaşlar, bu da MSI'nin bir wireless tabii ki. Burada altın uçlarla birlikte öyle sağlam bir wireless ki bu. Wireless 3.0 mıydı 5.0 mıydı tam hatırlamıyorum. Bunu da açıklama kısmına yazarım. Bu wireless sayesinde neredeyse Ethernet kablosu çekmiş kadar güçlü bir şekilde, kesintisiz bir şekilde bu kasaya internet gelebiliyor. O yüzden burada Ethernet yok. Şurada modem var ama o modem eski kasaya gidiyor çünkü orada wireless yoktu. Kasanın içini anlattım. Biraz da dışındaki girişlerden bahsedeyim. Bu kasanın hoşuma giden kısımlarından birisi abi, çok güzel girişleri var. Burada bir tane Type-C portu bulunuyor. Yanında iki tane USB portu var. Burada iki tane jack var ve yanında da LED kontrol ve açma kapağım var zaten ama kasanın ön tarafını daha rahat kullanabilmek için buraya bir tane Xiaomi USB çoğaltıcı taktım. Ama arkası abi server gibi kasanın. Şimdi bak, bu zaten hatırlarsanız Tebilon'da biz bu kasayı toplarken şok olmuştum. O kadar fazla USB girişi var ki. Şu an çöktüğüm çok garip bir durum yaşadım abi. Kabloları toplarken az önce capture kartı takılan HDMI'yi bir tık parçalamışım. Arka tarafa bakarken şu an bir tık <laughs> ağlayacağım. Neyse artık sipariş edeceğiz. Bir iki gün yüksek ihtimal 4K video gelmeyebilir. Çünkü şu anlayacaksın şimdi dediğim şeyi. Burada çok fazla kablo yığını var ya. Burada da arkadaşlar. Oğlum bir netlemedi kameradan. Bir türlü netlemedi, gıcık oldum. Parçalanmış bir HDMI kablosu var. Abi kabloları düzeltirken <laughs> şu HDMI kablosunu patlatmışım. Ucunu görüyorsunuz değil mi? Ve bu capture kartın arkasından böyle patlamış. Neyse bu da pahalı bir HDMI kablosuydu var ya, ama neyse artık yapacak bir şey yok. Bir tık şu an gördüm bunu, garip oldu. Neyse arkadaki çıkışları göstereyim. Yukarıda 3 tane USB 3.0 portu var. Altında işlemci yani anakarta bağlı bir tane HDMI, bir tane display port var. Bakın bu direkt anakarttan çıkan, yani işlemcinin ekran kartını kullanmak için kullanılan görüntü portları. Onun altında 4 tane daha USB 3.0 portu gibi bir şey arkadaşlar. Bu kırmızı olan var ya, hiperport ne deniyor bunlara? Oha, onun altında bir tane daha var mı? Burada tam 5 tane o kırmızı olan USB portlarından var. Bunlar normal USB'den USB 3.0'dan bile daha hızlı olan portlar. Burada tekrar bir tane Type-C var. Oğlum çok güzel girişleri var ya bu kasanın. Şurada bir tane klasik 2.5G destekli Ethernet portu var. Altında altın uçlu wireless destekleyen portlar var. Onun altında da ses sistemi için gerekli olan mikrofon takmak için, out almak için hoparlörü olan portlar var. Ekran kartının çıkışları ise 3 tane display portu, bir tane de HDMI girişi var. Yani aynı anda 4 tane monitör bağlayabiliyorsunuz gençler. Kasanın power ise 750 wattlık. Gene MSI'nin güzel bir power. Oğlum bir tık garip oldum, bir tık üzüldüm. Patlamış, paramparça olmuş HDMI. Elgato'nun Camlink, Screenlink şeysinin HDMI girişi ama olsun. Setup'ta galiba her şeyi anlattım. Tekrar çok hızlı üstünden geçeyim. Burada unuttuğum, size göstermediğim bir şey kalmadı galiba gençler. Beyaz Ejder zaten açıklama kısmına tekrar onun linkini koyacağım. MSI'nin gene güzel bir grafiker monitör diyebileceğimiz bir monitör. HP bir monitör var. Klavyelerimiz MSI, her şeyimiz MSI zaten. MSI Mac koltuk burada. Burada da eski canavar kasamız ve MSI'nin gaming monitörü 144 Hz'lik olan gaming monitörü, 24 inçlik monitör var. Şimdi size birazcık şu arkaya göstereyim. Orada ne tarz ıvır zıvırlar var. Eğlenceli birkaç bir şey var orada. Buraya böyle uzaktan geldiğiniz zaman mükemmel şanlı al bayrağımız, Türk bayrağımız var abi. Yukarıda bir tane pavyon şeysi var. Böyle pavyon Alıyor yani, böyle boynu takıyoruz. Eğlenceli arada bir kullanıyorum onu. Burada bir tane bozuk disko topum var. Bu önce çalışıyordu. Bir daha aldım. Buna böyle taktığınız zaman oha free sound mu? Oğlum bunda müzik de mi varmış? Bilmiyordum lan. Bu galiba çalışmıyor. Şarjı böyle disco ışığı veriyor etrafa. Burada bir tane boğazım ağrıyınca kullanıyor. Bu bir tane müzik kutusu gibi bir şey. Bu bozuldu abi. Üstüne böyle balerin falan dönüyordu. Vaa bak bu güzel. Bunu hatırlıyor musunuz? Bir tane video düşürmüştüm abi bak. Böyle yandığı zaman aha böyle yanıyor. Şu an yanıyor. Çok azıcık bir ışığı var ama nasıl havalı bir şey değil mi? İçinde Satürn var. Şurada çakma parfümlerim var. Gene LED kontrol paneli. TikTokçu ışığının tripodu. Alt kata indiğimiz zaman burada 20 yıldır kullanmadığım bal. Bir ara tekrar kickboksa başlamaya heves etmiştim. O yüzden böyle bir ayak bandajı vardı. Şu bandajları böyle ayağınıza takıyorsunuz. Buradan topuğunuz çıkıyor böyle hani sakatlanmamak için. Yine burada bir led şeysi var. Mutfağa gitmeye üşendiğim için burada bir köri sosu var. Ton balığı var. Benim evimin her yerinde ton balığı var. Burada bir aspirin falan bir şey var. Burada küçük çaplı bir kumbara. Bu aks var ya 30 yıllık falan. Şurada Ben Fatik'ten özendiğim kafa bantları var. Burada da Neşet Baba'nın bir plağı var biliyorsunuz. Birkaç tane daha vardı ama sadece bir tanesi burada. Şurada oğlum bu bozulmadıysa yıkla bunu. Aa bozulmuş olabilir ya bu. Bunun içinde kurutulmuş limon oluyor. Çikolataya batırmışlar, tatlı bir şey. Burada uçakta veriyorlardı eskiden aga be. Bu çok tatlıydı bununla uçmak. Burada da kısaca böyle ıvır zıvırlar var. Elimden geldiğince size odayı göstermeye çalıştım. Ekipmanları göstermeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biliyorsunuz çok fazla vlog çekmediğim için, hatta yılda bir vlog falan çektiğim için o yüzden çok profesyonel bir vlog olmamış olabilir ama nezaketinize sığınıyorum diyelim orada. Oğlum uğursuz bir video oldu. HDMI'yi patlattık ya la. Ulan inşallah Elgato'ya bir şey olmamıştır. O Elgato şu an 5 milyar vardır var ya. Neyse oda vlogunun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Gene MSI Mac koltuğumuza oturarak size veda edeyim. Bu videodaki bütün ekipmanlar, özellikle beyaz ejder, monitörler vesaire hepsi açıklama kısmında olacak. Tablon linkleri olacak. Direkt Tablon'dan bakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer ev vlogunun da gelmesini istiyorsanız güzel bir like patlatabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Ne tarz vloglar gelsin yazabilirsiniz. Vlog çekmek aslında eğlenceli, böyle muhabbet etmek, ben konuşmayı seven biriyim, ondan sardı. O zaman videoyu her zaman dediğim gibi gülmeyi asla unutmayın diyerek kapatalım. Gülmeyi asla unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.